yeryüzünde insan yani halife var olmadan evvel yaşayanlar insansı türüydü. Bu insansılar da insanlığın açığa çıkmadığı en gelişmiş hayvanlardı. Ne zaman ki bu en gelişmiş hayvanın beyni insan diye işaret edilen Allah'ın bütün isimlerinin manasını açığa, açığa çıkışı olan melekiyeti zahire çıkartacak özelliğe ulaştı. İşte o zaman insan adını aldı. İnsansı insan adını aldı. İnsansı en gelişmiş hayvan, hayvanın artık konuşan hayvan. İnsan ise melek. Yani Allah'ın isimlerinin manalarının farkındalığı içinde olan melek kelimesiyle anlatılan varlık esma farkındalığıyla hayatiyetini sürdüren melektir. Onun için melekler biz senin hamdınla tesbih etmiyor muyuz? Denen bir biçimde Kur'an'da olay vurgulanıyor. Yani biz sendeki manaların açığa çıkışının sana ait olduğunu bilir bir biçimde bir eylem bir uygulama içinde değil miyiz diyor. İşte insan Allah isimlerinin manasıyla var olan bir mana var. Yani melek olduğunu hissedip hayvani özelliklerden öte hayvani özelliklerden arınmış hayvani özelliklerle kayıtlı olmayan bir biçimde yaşamaya başladığı zaman kendinde veli isminin manası açığa çıkar. insan azdır yeryüzünde. Hem de çok azdır. Çünkü yaşam hayvaniyet üzerinde kurulmuştur. Hayvan dendiği zaman şuursuz Hayvan yoktur. Fakat şuur açığa çıkmaz. Bütün hayvanlar bilinçli yaşar. Şuur açığa çıkarsa <laughs> insan olur. <laughs> Bütün hayvanlarda bilinç vardır. yet diğerine göre bir diğerine göre onda bilinç yoktur. Ama her hayvanda esasında bilinç vardır. Her hayvanda ben kavramı vardır. Benine dönüp yaşar her hayvan. Ben hayvani bir özelliktir. İnsani bir özellik değildir. insani özellik şuurun ifadesidir ki şuur esma farkındalığının açığa çıkışıdır. Esma farkındalığı dediğin zaman bunun içine Ali isminin manası girer. Basir isminin manası girer. Hakim isminin manası girer. Semi isminin manası girer. Bu isimlerin manasının açığa çıkması demek şu urda Bu isimlerin manasıyla kendi kendini seyreden hakikati ortaya çıkar. Bu açığa çıkışa da tanımlama sadetinde veli, elveli isminin manası açığa çıkıyor denir. Elveli ismi tek başına bir isim değildir. Bu isimlerin manası açığa çıktığı zaman bu isimlerin manasının kompleks olarak açığa çıkışını tanımlamak babında elveli ismi